Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berfin. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Süt pastörizasyonu projemizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son neleri yapmıştık bir bakalım. Şimdi bunları tanımladık. Temperature'ımızı koyduk şu şekilde, skalamızı koyduk, seviyemizi belirledik, butonlarımızı tanımladık, yazılarımızı yazdık, borularımızı koyduk, vanaları koyduk. Sonra feed pump'ımızı koyduk. Bunları yaptık. Şimdi de bu videomuzda Genie'leri tanımlayacağız. Bu Genie'ler nedir peki? Şimdi normalde biz birkaç işlemi tek bir butonda tanımlayabiliyoruz. Mesela örneğin bir pompa, mesela şu pompayı belli başlı değişik olarak, mesela örneğin pompayı sıcaklık pompası, sıcak su pompası, soğuk su pompası, besleme pompası, pastörizasyon pompası olarak kullanabiliriz. Bunu da tek bir pompa kullanarak yapacağız. Mesela isim gireceğiz ve o olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Yani kendimiz baştan Genie yazacağız. Böyle düşünebilirsiniz. Kendimiz baştan pompa ve butonunun Genie'sini yazacağız. Şunu biraz ortalayalım. Peki bunu nasıl yapacağız? File'a geliyoruz. New diyoruz. Buradan Genie'yi seçiyoruz ve bu şekilde bir ekran açılıyor karşımıza. Sonrasında buradan nasıl yapıyoruz? Boş bir sayfa geliyor. Buradan symbol set'e geleceğiz. Şöyle geldim. Örneğin şuraya koydum. Bu şekilde bir ekran açıldı. Off symbol'e geliyorum. Buradan set diyorum. Pump base small lazım bana. Pump base small. Şöyle seçtim. Buradan da red right seçeceğim. OK diyeceğim. Uygula diyeyim. Şuraya hemen gelsin. Şu şekilde geldi. Sonrasında on sembol içinde green'i seçeyim. Pump base small. Şöyle seçtim. Buradan right green'i seçeceğim. Uygula dedim. Şimdi ben bunu koydum. Pump'ı tanımladık. Bu yeri gelince dediğimiz gibi feed pompası, yeri gelince sıcak su, yeri gelince pastörizasyon olacak. Peki biz bu değişkenleri nasıl tanımlayacağız? Şöyle insert tag'e geliyorum. Buradan pump feed seçeceğim. Şunu seçeceğim. OK diyorum. Sonrasında şunu sileceğim. Şu feed'i görüyorsunuz değil mi? Bunu siliyorum. Şu şekilde buraya yüzde name yüzde yazıyorum.
Bu şekilde yazıyorum bunu. Sonra uygula diyorum. Sonrasında buton tanımlayacağız. Şimdi artık pompamız tamamlandı. Buton tanımlayacağız. Buton tanımlamada klasik. Hemen şöyle şuraya koyalım. Şimdi butonun ismi şimdi tanımlayacağımız pompaya göre değişeceğinden bunu yine yüzde name yüzde olarak değiştireceğim. Ve boşluk pump yazacağız. Şöyle input'a geleceğim. Down'u işaretleyeceğim. Down kısmına da ne yazacağım? Önce bir uygula diyeyim şuradan da bir görelim. Şu an çok küçük geldi. Bir de büyütelim bunu. Kalın yazalım. Tamam. Sonra input'a geliyorum. Down diyorum. Buradan da toggle buton olacağından şöyle toggle şunu açtım. Insert'e geliyorum. Her zaman yaptığımdan. Şöyle fill'i seçiyorum. OK diyorum. Ama tabii ki şu kısmı yine şeyim değiştiğinden yüzde name yüzde olarak değiştiriyorum. Ve apply diyeceğim. Ama önce bir kontrol edelim. Tamam. Şunu bakın şeyi kapatmamışım. Parantezi kapatmamışım. Şimdi uygula diyebilirim. Sonrasında burada access kısmına geliyorum. Şunu tiki kaldıracağım buradan. Bunu da yüzde yetki yüzde diyeceğim. Çünkü bu privilege level sonradan belli oluyor. Şimdi şurada dikey eksende disable'ımız var gördüğünüz üzere. Buradan şunu seçeceğim. Yani bunun anlamı yetkili olmayan kişiler için aktif olmasın, pasif olsun demek. Artık apply diyebiliyorum. Sanırım her şeyi yaptım. Uygula dedim. Tamam. Şimdi şunu biraz daha şöyle yakınlara doğru getireyim ki hani ekranda o şekilde gözükecek çünkü birbirine yakın olsunlar. Tamam, artık file diyeceğim. Save'leyeyim ben bir. Save dedikten sonra bu şekilde yeni bir Genie geliyor. Ben bu Genie'nin adına pompa alt tire kontrol diyeceğim. Sonra OK diyeyim. Buradaki bir library, yani bir kütüphane seçilmedi. Yeni bir kütüphane oluşturulmasını ister misiniz diyor. Evet diyeceğiz. Yeni kütüphanemizin adı da eğitim olsun. Şöyle OK diyelim. Tamam, geldi. Şimdi yine OK diyeceğim. Artık kütüphanemize geldi Genie'miz. Şimdi file'a geliyorum. Open diyorum. Ve projemi seçiyorum. OK diyorum. Bakın projeye geri döndüm şimdi. Burada yapmam gereken şey Genie'ye gelip bakın eğitim geldi buraya ve bakın benim oluşturduğum pompa da geldi. Bunu seçmek. Bunu seçiyorum. Sonrasında name olarak mesela feed olsun örneğin. OK dediğimde bakın feed pump yazdı. Şimdi mesela ben bunu silip bunu yerine koyabilirim. Hatta hemen silelim. Şöyle sildim ve şöyle sildim. Bunu geleyim. Bakın grup olarak geliyor zaten. Şu şekilde yerine koyayım. Bakın aynı şey. Yani aslında Genie olarak bunu yapmış oldum. Aynı şekilde yani sıcak su pompası için de yapabiliriz buraya. Sıcak su şeyi için. Yine oradan olur. Yine şunu seçeriz. Genie'yi seçeriz. Eğitim deriz. OK deriz. İsim de HV sıcak su hot water. OK derim. Bulunamadı diyor. Hani şu an çok önemli değil. Bunu buraya gelip koyarız yani şu şekilde. Şöyle silelim bunu. Şimdi geldik ne kısmına? Bunu da yaptıktan sonra bakalım Genie çalışıyor mu? Şimdi bunların hepsini yaptık ama Genie'miz çalışıyor mu? Ona bakalım bir. Şöyle file dedim. Şimdi save diyeyim bir. Save, run. Tamam. Şimdi geldim buraya bakın. Bastım çalıştı, durdu. Bakın bu şekilde toggle butonu olduğu için basıyorum çalışıyor, basıyorum duruyor. Artık çalışıyor oldu. Şöyle kapatalım. CTRL A'ya bastım. Önceden de yaptığım gibi. Yes dedim. Genie'miz gayet iyi çalışıyor. Şimdi de projeyi açacak olursak bakın projede numerikler var. Şurada, şurada, şuralarda toplamda 6 ya da 8 tane falan numerik var. Bunu yapalım. Bunu nasıl yapacağız peki? Öncelikle şuradan başlayalım. Şuradaki numerikleri yapalım. Mavi olanları. Bunu nasıl yapıyorduk? Sağdaki, şuradaki menüden, sağdaki menüden buradan numerik şunu seçiyoruz bakın. Number. Bunu seçtim. Nereye getirmek istiyorsam oraya yapacağım. Nereyeydi? Bir daha bakalım da. Yanlış yere getirmişiz. Tamam, götürürüz geri. Şöyle şuraya getirdim. Üzerine bastım.
Buradan formata şöyle dörtlü seçiyorum ve yanına EU yazıyorum. Unit olarak, yani litre mi işte Pascal mı ne olacak falan. Sonra bunu yazdıktan sonra numeric expression kısmına insert tag diyorum. Şuradan insert tag diyorum. Lig silo PV seçeceğim. OK diyorum. Uygula diyorum. Tamam. Şimdi bunu mavi kutu içerisine alalım. Mavi kutu içerisine almak için de rectangle seçeceğim. Evet, rectangle seçtikten sonra şöyle yazdım. Bunun çerçevesini silelim. Rengini de biz de mavi yapalım. Ya da yeşil yapalım. Tabii ben böyle yapınca bunun şeyi gitti, yazısı gitti. Ben ne yapacağım onun için? Şurada sen şu muydu? Şu mu? Ha, tamam. Back dedim yani. Hani kutucuğu arkaya götür gibisinden. Şimdi devam edelim. Bunları da yaptık. Yani bu kutucuğa 3 boyutlu efekt koymak istiyorsak örneğin bunu yapabiliriz. Bu da mesela 4 olabilir. 14 değil 4. Uygula derim. Mesela bakın böyle kocaman bir şey oldu. Çok böyle iri gözükmesine gerek yok. 3 bence yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle 3 yaptım. Arka planda şöyle siyah olursa yok, çok hoş durmadı. Şöyle bu şekilde olsa çok da kötü durmaz. Sonrasında bunu da yaptık. Yani şu an her şeyimiz tamam. Bir şey diyelim. Save'leyelim. Sonra bir run yapalım. Bakalım gözüküyor mu değer gerçekten. Run dedim. Skala ile oynayınca bakalım numaramız artıyor mu azalıyor mu? Bakın skala oynadıkça en çok 970 litre sanırım. 1000 litre pardon. Doğru, bu şekilde artıyor. Şöyle. Yani amacımızı yapmış olduk. Şöyle hemen çıkalım CTRL'ye basıp. Tamam. Peki ben buraya sayı girdiğimde seviye artıp azalacak mı? Bir de onu yapalım. Şimdi şuraya çift tıklıyorum. Input'a geliyorum. Buradan Key Commands'a geliyorum. Key Sequence'a geliyorum. Buraya şu şekilde Enter yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Sonra da insert tag'ten neyi seçeceğim? Lix Silo PV. Şunu. Sonra buraya eşittir argüman 1 yazıyorum. Bu argüman arkadaşlar Vijeo Citect'in kendi şeyi. Şöyle yazalım. Kendi kütüphanesinde var. 2 değil 1. Bu şekilde yazdım. Bunu yazdıktan sonra artık her şeyimiz tamamlanacak. Uygula diyeceğim. Tamam. Şimdi yine save'leyelim. Ve çalıştıralım. Bakalım klavyeden bir rakam girdiğimizde değişiyor mu? Bakın 700 yazdım mesela. Ya da işte 500 yazdım. Bu şekilde değişiyor artık şeyimiz. CTRL yapalım. Tamam, çıktık. Şimdi aynısını balans tankına da yapalım. Yani bunu CTRL A, CTRL, CTRL C, CTRL V yapacağım. Şöyle getireceğim balans tankımın yanına. Neredeydi bu tam olarak? Şuradaymış. Buna şey de yapalım. Şöyle uygula diyelim. Renk olarak da mavi olsun bu. Şöyle mavi olsun. Tamam dedik. Bunu back diyelim ki şu muydu? Aynen. Heh, yazımız geri geldi. Şimdi burada değişen şeyler hangisi ona bakalım. Key sequence'te bunu sileceğim bu defa. Çünkü bu defa şey yapmayacağım bunu. Keyboard üzerinden yapmayacağım. Bir tane path oluşturarak çalışacağım. Numpad oluşturarak yapmaya çalışacağım. Number pad. Şimdi bunu sildim. Sonrasında şöyle touch'a geleceğim. Down'u seçeceğim. Şuradan ama Appearance'dan bunu tabii ki ne yapacağız? Şöyle silip şuradan balans tankını seçmemiz lazım. Şunu seçeceğim. Tamam. Bunların hepsi tamam şu anda. Buradan input'tan touch'a geleceğiz dedik. Down dedik. Sonrasında buraya ne yazacaktık?
Hemen bakalım. Buradan balance seçeceğim. Tamam, bunu da girdim. Pardon, bu muydu? Aynen buydu. Sonra eşittir yazacağım. Şöyle şuradan insert function'dan form number pad olması lazım burada. Form number pad. Çok hızlı gidiyoruz. Geçtik herhalde. Form number pad. Heh, şurada bakın. OK dedim. Şimdi bunları seçtikten sonra burada string değerimiz var. String deyince çift tırnakta yazmamız gerekiyor. Böyle balance diyorum. Diyemiyorum. Heh, tamam dedim şimdi. Şöyle tırnağı şöyle yaptım. S input'a da ilk başlayacağımız değer, yani ekranda ilk göreceğimiz değer hangisi ise onu göreceğiz. Ama biz ekranda en başta bir şey gözükmesini istemiyoruz. Bu yüzden burayı boş bıraktık. Bu iMode'a da şöyle silip 0 artı 4 yazacağım. Şu şekilde olması lazım şu anda. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Şimdi bakalım çalışıyor mu bu ikinci değerimiz. File diyeceğim. Save diyeceğim. Run diyorum. Bakalım numpad'imiz açılıyor mu? Oraya değer gelince ne gözükecek? Bakın böyle buraya basınca hemen bir şey geldi. Mesela 79 olsun diyeyim. 79 litre bu kadar yapıyormuş örneğin. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Buna da aynı şekilde mesela 200 giriyorum. 200 deyince enter dedim, bu şekilde azaldı. Bu yüzden bunu da yapmış olduk. Şimdi bunları tamamladık. Fırınların içindeki değerlere gelelim. Şöyle bakın içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6 tane nümeriğimiz var. Onları yapalım şimdi. Onun için de şimdi 6 tane nümerik olduğu için hani 6 kere işte yapmaya gerek yok. 6 kere seç yap uzun sürecek. Biz daha önce az önce neyi öğrendik? Genie'yi öğrendik. Genie'den yapalım. Ne yapıyoruz? File'a geliyoruz. New diyoruz. Genie'yi seçiyoruz. Genie'ye geldik. Numeric Expression, yani şuraya basacağım.
Şöyle koydum. Numeric expression geldi. Buraya yüzde tag yüzde yazdım. Hatta şöyle yazalım da. Tamam. Bunu yazdım. Formata da zaten şunu seçip EU yazmam gerek. Dörtlüyü seçtim. Sonrasında input'a geleceğim. Command, K command'a. Buradan da ne seçeceğim? 4 tane şundan enter yazacağım ve enter diyeceğim. Sonrasında şuraya yüzde tag yüzde yazacağım. Eşittir RG1. Şunu yazdım. Sonrasında Access'e geliyorum. Az önce şunları kaldırdığım gibi kaldırıyorum. Daha sonrasında bunu da %0, şöyle yüzde yetki yüzde yazıyorum. Sonra disable kısmına geliyorum. Şuradan işte aktifliği kaldır, yetkisizler için pasifleştir diyorum. Apply diyorum artık. OK dedim. Nümeriğim tamam şu anda. Bu artık benim kütüphaneme gelecek. O yüzden benim bunu save'lemem lazım. Save dedikten sonra eğitim kısmında kalsın. Buna da ne diyeceğim? Dijital ekran diyeyim. Dijital şöyle ekran dedim. OK dedim. Artık Genie'm hazır. Hatta bunu biraz daha şöyle yapabilirim. Merkeze yakın olsun. Yine save'leyelim. Şimdi kendi projeme geçeceğim. Pastörizasyon okey. Geldim projeme. Artık benim Genie'm geri geldi. Şimdi birincisi için şuradan Genie'yi seçtik. Bakın eğitime bir tane daha geldi. Dijital ekran diye. Okey dedim. Bunun tag'ine ne yazacağım? En başta neydi benim şeylerim? Teach P1 PV. Pardon. P1 PV. Birincisi için, birinci fırınımız için. Sonra OK dedim. Tabii ki bunu böyle bir tık çok küçülttük. Şuraya getirdim. Birazcık küçülteceğim bunu. Zaten ne olduğunu biliyoruz. Hatta bir saniye ben şunları düzenleyeyim hemen. Hemen düzenleyelim.
Aynen. Ben düzenleyeyim, sonra kayda devam edeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Biraz düzenledim büyütmek için. Şu şekilde şuraya koydum. Tabii ki şuna basacağım öne getirmesi için. Sonrasında bakalım, bunu hallettik. Aynen, tamam. Şimdi aynısını ikinciye, üçüncüye, dördüncüye de yapacağım. CTRL-C, CTRL-V yaptım. Tabii ki bunları yaparken değerlerini değiştirmeyi de unutmayacağım. Şöyle geldim. Şunu 2 yaptım. Okey dedim. CTRL-C, CTRL-V. Şuraya geldim. Bunu da 3 yaptım. Şöyle 4 yapalım. Şimdi ben burada bir hizalayayım. Hop. Hemen şöyle geri alalım. Şöyle align diyeyim. Center diyelim ve hepsini hizalayalım. Tabii şunu bir tık daha şöyle yana doğru kaydırayım. Tamamdır. Hepsinin üzerinde en azından ne yazdığını görebiliyoruz. Sonrasında bakayım, bu 4'tü en son. Şimdi diğer şunları yapacağız. Şu ve şunu. Şunu birazcık şöyle alalım. Bunu da CTRL-C, CTRL-V yapabiliriz zaten. Şuradan hemen CTRL-C, CTRL-V yaptım. Getirdim bu kısma. Bunun tag'i neydi? Onu hatırlayalım. Tick cool PV olması lazım. Aynen, soğutma olduğu için şöyle cool PV yaptım. Sonrasında yine CTRL-C, CTRL-V yaptım. Şunu nereydi? Şuraya mıydı? Hemen bakalım nereye olduğunu. Aynen. Bu kısma getiriyorum. Bununki de HV'ydi. Öyle hatırlıyorum. Şimdi tamam. Bu da HV'ydi. Eğer şu anda bir hatamız yoksa çalışması lazım. Ve biz zaten şey de yapmıştık hatırlarsanız. Bunların renklerini 25 derece bir değiştiriyorduk. Bakalım onlar değişecek mi? Ben değeri girdikçe onların değişmesi lazım çünkü. Şimdi run diyeceğim.
Bakalım çalışıyor mu? Şu şekilde. Tamam. Şimdi şuraya geldim. 30 derece girdim. Pardon, hemen. Bakın rengi değişti, mavi oldu. Buna ne diyeyim? 60 derece diyeyim. Bakın rengi değişti, yeşil oldu. Buna 120 derece diyeyim. Mor oldu. Buna da 0 diyeyim örneğin. Kırmızı da kaldı. Buna ne diyelim? 70 değil de 90 diyelim. Bakın bu şekilde renkleri değişti tek tek. Ona basayım. Bakın çalışıyor gayet de sistemim şu anda. Bu da çalışsın. Bu şekilde renkleri de değişmiş oldu. 10 dedi. Ve ben buna 900 değil de ne gireyim? 780 gireyim. Bakın değişti. Buna da 552 52 de girelim direkt. Bakın bu şekilde değişti ve ben bunu da bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Değiştirdiğimde de bu şekilde şurada nümeriklerimde gözüküyor her şey. Şu anda her şey gayet yolunda gözüküyor arkadaşlar. Bunları da bu şekilde arttırabiliyorum, azaltabiliyorum. Bunu da aynı şekilde azaltabiliyorum buradan. Şu zamana kadar yaptığımız her şey şu anda bu şekilde çalışmakta gördüğünüz üzere. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle çıkalım projemizden. Herkese iyi günler dilerim.